Vali, engelli gencin iş talebini geri çevirmedi. Edirne Valisi Yunus Sezer, kendisiyle görüşerek iş talebinde bulunan engelli gençle ilgilenilmesi için talimat verdi.
İstiyorum, olur mu?
İstediğini tak.
Bir de iş istiyorum, olur mu?
O da iş de verir.
Tamam, tamam.
Neredesin şimdi?
Ya baba boşta boşta.
İYUK'tan bizde çalışıyor Sayın Valim. İYUK'tan bizde çalışıyor.
Boşta.
Çalışıyorum.
22'sinde bitti. Yeni İYUK'tan inşallah yine anlaşılır Sayın Valim.
Ay, çalışın ya. Çalışın yani.
Anlaşılır.
Tamam.
Şey olur mu?
Olur olur olur.
Siren de takabilir miyim?
Tak siren de tak.
Evet tabii çok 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 çok.
Sıkıntı yok, tamam. Sana her şey serbest.
Tamam.
Hadi görüşürüz. Merhaba.
Özellikle bugün 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele'nin bakanlığımızın temsili rengi olan turuncu fularlarımıza kadın vatandaşlarımıza dağıtarak hangi kuruluşlara giderek hizmet alabileceği, KADES'in Alo 183 hattının içinde yer aldığı hizmetlerin tamamına yönelik hap bilgi dediğimiz.
Kadına karşı şiddetle mücadele günü olarak da yine aynı şekilde bugünü bir hatırlatma, bir yeniden bilgilendirme günü olarak bugün de anıyoruz. Kadına karşı işte şiddetin önlenmesine dair olmak üzere başta Aile Bakanlığımız olmak üzere tüm birimlerimiz, kolluk birimlerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız ortak bir çaba içerisindeler. Ve son yıllarda da bu manada da yasal altyapıyla beraber uygulamalarla birlikte de kadına karşı şiddetin her türlüsüyle ilgili olarak yoğun bir mücadele yürütülüyor. Bugün de ilimizde yine Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğümüzle beraber emniyetimiz, jandarmamız ve diğer sivil toplum kuruluşlarımız aynı şekilde Saraçlar'da Edirne'mizin göbeğinde diyeyim böyle standlar kurarak bugün akşama kadar bilgilendirme faaliyetlerinde bulunacaklar, farkındalık faaliyetlerinde bulunacaklar. Az önce arkadaşımız belirtti, 9 milyona geçmiş KADES uygulaması. Bu da çok önemli, bilgilendirme adına, bilinçlendirme adına, farkındalık adına çok önemli bir uygulama. Şiddetin her türlüsüne karşıyız. Özellikle kadına karşı şiddet noktasında kesinlikle milletimizin, devletimizin ve toplumumuzun kırmızı çizgisi. Herkesi bu noktada uyarıyoruz ve kadınlarımıza şiddet noktasında uyarıyoruz. İnşallah hiçbir şiddetle karşılaşmayız. Herkes de bu bilgi ve farkındalık seviyesine ulaşır diyorum.